Skibidi Toilet temalı Livik'te ve Erangel'de rastgele ortaya çıkar. Skibidi Toilet hizmetkarlarını çağırabilir, lazer ışınları fırlatabilir ve yere darbe indirebilir. Skibidi Toilet yakındaki en yakın oyuncuya veya o anda kendisine saldıran oyuncuya menzilli saldırılar yapar. Skibidi Toilet yenildiğinde nadir malzemeler düşürür ve onu yenen takımın kimliği tüm haritada duyurulur. Metro Royale'de Skibidi Toilet herhangi bir haritada rastgele ortaya çıkabilir. Onu yenip altın tuvalet kağıdı, altın klozet ve altın tuvalet pompaları gibi nadir ögeleri ve diğer değerli satılabilir ögeleri topla. Skibidi Toilet, World of Wonder'a yeni bir canavar olarak eklenecek. Tasarımcılar bunu kullanarak eşsiz oynanış deneyimleri tasarlayabilirler. Etkinlik sayfasına giderek mini oyunu oyna ve harika hedef ödülleri almak için puan kazan. Avantaj kuponlarını kullanarak Skibidi Toilet kostümü, kameraman başlığı, kameraman grafitisi ve daha fazlası dahil olmak üzere temalı etkinlik ögelerini alabilirsin. Harika ödüller kazanabilirsin. Tüm tuvaletler ölecek. Resmi PUBG Mobile, Skibidi Toilet işbirliği. Özel oynanışa katılıp bir sürü işbirliği ögesi kazan.